Rehberlik koçlarıyla çalışırken çok ciddi ücretlerde tercih yapabiliyorsunuz. Yani o 24 sıralama doldururken bile belli bir miktar üzerine doldurabiliyorsunuz.
Ya çok karışıktı. Yani nasıl bir bölüm seçmeliyim, ne yapmalıyım? Yani çok alt üst olmuştuk yani her şey.
YKS açıklandı, tercih heyecanı başladı. Heyecana ortak olan Büyükşehir Belediyesi, üniversite adaylarına ücretsiz tercih desteğinde bulunuyor.
Antalya'nın merkezinde 4 tane birimde uzman öğretmenlerimizle beraber bu işin eğitimini almış ve bu iş üzerinde donanımlı kişilerle mezun olan öğrencilerimize ücretsiz bir şekilde temas ederek güzel ve doğru kararlar almaları için bu yolculuklarını kendilerine eşlik ediyoruz.
Covid'den sonrasında fiyatlar daha da fazla arttı. Hem dershane anlamında hem rehberlik anlamında çok zorlandığımız bir dönemde ben belediyenin kurumuyla tanıştım. Hem derslerimde hem üniversite sınavımda hem de tercihlerimde tamamen ücretsiz bir şekilde hem ailemin üzerinden maddi hem de benim üzerinden psikolojik olarak bir yükü aldılar açıkçası.
Arkadaşlarımızın yeteneklerine, kişilik özelliklerine, başarılı olabilecek alanlara, hoşlantı duyduğu bölümlere yönelik tercihlerde bulunmaya çalışıyoruz genellikle.
Burada hani kendi yeteneğime uygun, hani yapabileceğim işleri araştırdık, üniversiteleri araştırdık, dersleri araştırdık. Buna göre tekrar bir tercih yaptık ve şu an çok mutluyum yani bu konuda.
Rehber hocamız bize neye yeteneğimiz varsa, mesela neye daha çok yatkınsanız ona göre doğru bir seçim yapmamızı yönlendiriyor şu an.
Buraya gördüğümde hani ilk önce nasıl ücretsiz olabilir? Çünkü öğretmen kaliteleri, sınıflar aynı dershane şeklindeydi. Hiçbir eksiğimiz yoktu. Bu yönden de Muhittin Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle ücretsiz bir hizmette bulundukları için. Yani bence bulunmaz bir nimet burası.
Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkürlerimizi diliyorum. Bize böyle bir seçeneği sunduğu için çok teşekkür ederiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.